Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Neva, bugün nerede oynayacağız?
Burada.
Bugün çadırda oynamak istedik arkadaşlar. Burada bebeklerimizi alıp bugün çadırda oynayacağız.
Titi bebek diye ayı.
Efendim?
Titi bebek diye ayı.
Bütün bebekleri alalım. Hadi taşı o zaman, başla. Bugün çadırda oynamak istedik arkadaşlar. Şu kıyafet kutumuzu da şuradan çekelim. Hadi bakalım.
Sizi de anlayacak bakayım.
Evet, bugün çadırda oynayacağız.
Bakayım sizi de burada.
Onu da mı alacaksın? Al. Tamam, ben takarım.
Bakayım.
Kediyi de mi alacaksın? Dur.
Bak artık.
Tamam, kediyi de al. Bugün çadırda oynayacağız arkadaşlar.
Peki.
Adayı da al, Ayşe'yi de al. Çadırımız şöyle.
Ben almayacağım.
Böyle herkeste olan küçük bir oyun çadırı.
Bakayım sizi. Bakayım sizi de anlıyor.
Dedik ki biz hiç çadırda oynamamışız.
Hani bakayım sizi.
Bugün çadırda oynayalım dedik. Neva ile beraber.
Bakayım sizi de anlıyor.
Evet.
Abi de.
Ben size buradan çay kahve veririm, olur mu Neva? Meyve veririm.
Bak bebekliği gördüm.
Şöyle meyve çıkartayım.
Bebekliği gördüm.
Ondan sonra biraz ketçap çıkartayım.
Bebekliği gördüm.
Neva sever böyle.
Bak ateş dedi.
Ha?
Baba yedim. Baba yedim. Bebek değil mi?
Evet, sen makarna yedin, acıkmadın. Tamam.
Bebek değil mi?
Bebeklere veririm. Tamam, dur. Biraz hazırlık yapayım burada. Sen çadırına geç. Gerisi bende. Neva Hanım.
Evet bebek. Evet bebek.
Hı.
Karşı bebek.
Tamam, hadi sen çadırına geç. Ben burada size hazırlık yapacağım. Şimdi...
Sadece bebek yap.
Tamam, bebeklere hazırlık yapacağım. Aa, kapısını da mı kapattım?
Bak mama yapacağım bebekliğe.
Hmm, şu tepsiye de koyalım bir şeyler.
Deşeceğim.
Dur bakalım. Burada burası çok karışık. Buradan almayalım.
Hani bir şey var.
Dur bakacağım bir tane, bırak.
Tabu, dolmuş var.
Karpuz mu var? Heh, karpuzu al.
Burada var.
Tamam, alabilirsin karpuzu. Başka görünürde bir şey yok arkadaşlar. Şunu da takalım.
Ben yiyeceğiz.
Yiyeceğiz değil mi?
Derdi ki.
Al bakalım bir tane de kaşık.
Hani bebekliği yapacağız.
Evet, bebeklere vereceğiz. Hepsini bebeklere vereceğiz arkadaşlar. Bugün böyle bebeklerle çadırda oynamak istedik.
Demek ki.
Tabak mı? Vallahi tabak nerede bilmiyorum ki ne var. Tabak olmasa olur mu?
Ne var ya?
Heh, bak orada var tabak. Onunla idare et aşkım. Hadi geç bakalım çadırına. Hadi aç bakalım çadırın kapısını.
Hani bebekliği yiyecek.
Bebekler yiyecek. Evet evet. Atıştırmalık.
Bunu yok.
Evet, onun cıcısı çıkmış. Hadi gir bakalım bebeklerinin yanına. Seni bekliyorlar.
Ne bir şey yok.
Ama o kadar çok bebeğe onlar yetecek mi Neva?
Hı hı.
Yetecek, tamam o zaman.
Derdi ki.
Ha?
Derdi ki.
Kızım ben nasıl sayayım o kadar bebekle beraber? Hem girersem çekim yapamam.
Hani bu yiyecek.
Dur kapısını açayım.
Da kiminesi?
Evet, ben girmeyeceğim. Ben dışarıdan sizi izleyeceğim. Aa, Neva yatmış arkadaşlar. Neva bebekken hep bu çadırın içinde oynardı, biliyor musunuz?
Anne, anne dedi de anne ya.
Evet, bugün çadırdayız arkadaşlar, değil mi? Ada, bugün çadırda mıyız Ada? <laughs> Bugün çadırdayız.
Dedi dedi.
Hadi bebeklerini yanına koy. Onlara meyve ikram et. Bir düzen sağla. Burası senin evin.
Hı hı.
Aha, burası senin evin. Hadi bakalım.
Diyor.
Aha, oturtur hepsini.
Anne.
Heh, oynasın. Mama ver.
A da anne.
Hı, o da onunla oynasın.
Demek yok.
Köpek yok.
Demek var.
Nerede?
Burada da burada.
Tamam, ben sana getiririm köpeği.
A da.
Hadi bakalım, sen onlara bir şeyler ver.
A.
Onlar oynasınlar.
Bunu oynuyor. Peki ya. Mama ya. Hayır. Hayır, mama yiyeceksin.
Mamayı mı yiyeceksin?
Daddy. Hadi bebeği al, bebeği al.
Hu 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 hu.
Dede, gidi dede. Ne gidi dede. Ne gidi be.
Miau. Miau. Tık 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 tık, evde misiniz?
Gidi de.
Beni de alın, beni de alın. Ben de sizle oynamak istiyorum. Lütfen Neva, benimle de oynar mısın?
Anne.
Teşekkür ederim Neva.
Ah.
Teşekkür ederim.
Ah, dip de anne nene. Ah, mama. Anne. De.
Tık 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 tık. Evde misiniz?
De.
O da evdeymiş. Hmm.
Aldım.
Hmm. <laughs>
Hadi.
Sen oyna, ben sana sürpriz şeyler gönderirim arada böyle.
Ne çıkmadım.
Yok, sen acıkmadın. Sen bebeklerini yedir bir tanem.
Bakattı, bak bakaydım.
Sen makarna yedin, evet.
Bu adı da acıktı.
Ada da mı acıktı?
Adı diyorsun.
Hmm. Vak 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 vak.
Da da da.
<laughs> Bizde hiç biter mi arkadaşlar?
Hayır. Bak.
Hiç bitmez bizde vallahi.
Ne adı burada. Burada. Biri de burada. Ne ben bak bakaydım.
Gitmiyor. <laughs> Vak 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 vak. Evde misiniz?
Açım beni.
<laughs> Yine evdeymiş. Tamam. Başka hayvanımız kalmadı sanırım.
Mama Bu kaldı. Teşekkür kaldı.
Al bir tane çatal muzlar için. Ama sen bugün çadırdan çıkmıyorsun. Sen bugün çadırdasın.
Bu istiyor.
Ne istiyorsun?
Buz.
Buz. Hangisini istiyorsun ya?
Muş, muş.
Buz mu? Ketçap. Tamam al hadi geç çadırına. Sen bugün çadırdan çıkmıyorsun bak, ceza alırsın. Evet.
Bu aldı.
Tamam. Ay takamadım arkadaşlar.
Bu da, bu da ayak kayboldu.
Tamamdır. Ha, hadi şimdi bebeklerinle ilgilen bakalım çadırda bir oyun kur kendinize.
Almıyor.
Hı.
Duruyor.
Sığmadınız değil mi? E tabi sen kırk çeşit hayvan beş çeşit bebek koyarsan sığmazsın.
Dedim.
<laughs> Sığdın mı? Tamam. Hadi onlara bir şarkı söyle.
Artık yapacakmış.
Bir <laughs> anneyi seviyorsan,
De,
babayı seviyorsan alkışla.
Adı yedi yaşa akışta.
Adayı seviyorsan alkışla. Başka kim?
Mini de ye.
Neva'yı seviyorsan alkışla. Başka?
Bir de yaşa.
Miyacı seviyorsan alkışla. Mustafa'yı seviyorsan alkışla. Başka?
Mini de ye.
Neva'yı seviyorsan alkışla. Neva'yı seviyorsan alkışla.
Baba gayet.
Sen makarna yedin. Afiyet olsun. Hadi bebeklerine bir masal anlat.
Bana bak adıyor.
Hı, ne diyor adam? İşte buradasın. Ciddi. Ah, seni görebiliyormuş ada. Nereye gittin Neva?
<laughs>
Neva neredesin?
Artık çıkmayız.
Heh, kapatayım mı? Tamam.
Nerede?
Kapattım. Evet artık çıkamazsınız. Bugün buradasınız. Bugün çadırda oynayacağız. Şöyle arkadaşlarına çadırını da göstereyim. Şöyle kocaman bir çadır.
Bu kalmadı.
Ah, ne?
Bu kalmadı.
Tamam hadi sen kapat, ben sana komşuculuk yapmaya geleyim. Tık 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 tık. Komşu komşu evde misin?
De.
<laughs> Çayın var mı?
Yok.
E, ne geleceğim o zaman ya? <laughs>
<laughs> Nerede gelsin?
Bir çay demle ya. <laughs>
<laughs>
Kekin var mı?
Yok.
E ne geleceğim o zaman? <laughs> Çekirdek var mı?
Yok.
Ya sen de misin sensin? Hiçbir şey yok evinde ya. Ben gelmiyorum. Ben başka komşuya gideceğim.
Ne ini alam.
İğneyi ne yapacaksın? Yoksa bebeklerin hasta mı oldu yine? Kız. <laughs> Senin bu bebeklerinde var bir şey bakalım.
Bebekler bu yedi.
Bayıldı mı? Neden?
Bayıldım.
Arkadaşlar var mısınız gizli gizli Neva'yı izlemeye? Dın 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 dın. Aha!
Ne ne tıkırdım?
<laughs> Ama sen çadırdan çıktığın için sana ceza. Neden çadırdan çıkıyorsun bu arkadaşlarını bırakıp?
Bardak, bardak aldım.
Tamam, koş çadırına. Sen çadırda yaşayacaksın artık. Çıkmayacaksın.
Anne ara bardak.
Ne alacaksın?
Ne aldım?
Kızım onun çadırda ne işi var? Pardon, sorabilir miyim hanımefendi? Onun çadırda ne işi var? Bak bak bak, yüzümüze de kapıyı kapatıyor. C.
Ben bir şey istiyorum.
Neva hayır, bugün çadırda oynuyoruz.
Ben bir şey istiyorum.
E, komple bütün oyuncak dolabını oraya taşımış oldun zaten.
Gerçek istiyorum.
Ha, yastık tamam.
Bebek istedim.
Ha, bebekleri yatırmak için yastık istedin. Anladım.
Bebek buraya. Mama yaptı.
Arkadaşlar şuradan bakalım mı? Aa! <laughs> Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Bebekliğim burada işte.
Senin bebeklerin de rüzgar esse hasta oluyor. Ben anlamadım nasıl bebek bunlar.
Ha.
Hiç dayanıklı değiller.
Hani burada yastık yok mu?
Arkadaşlar bakın. Bebekleri şöyle dizdim.
Taşı.
Dizdim.
Bunu taşı aldım.
Aldın mı sosis?
Taşı.
Tamam. Tek eksiğimiz oydu zaten.
Ye. Deriye. Aşağı aşağı. Annem.
Efendim annem.
Burada yap.
Uy.
Bir şey istiyor. Barbie bir şey.
Barbie'nin elbisesini ne yapacaksın?
Evet.
Tamam hadi gir bakalım Barbie'nin yanına. Şunu da açalım, buna takılıp düşme. Ay. Aha. Ne yaptı kız o, kapattı girdi içeri.
Dubat.
Kapattım.
Asma.
Tamam açmayacağım. Ben seni gizli gizli seyredeceğim, tamam mı?
Burada bir şey aldım.
Şuradan bebeklere bakalım arkadaşlar. Birazcık giyelim şu çadıra ya. Neler var bu çadırda?
Ne aldım?
Oo, çatısı bayağı yukarıdaymış. Ay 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 ay. Nuşa bizi kurtar. Neva bize bakmıyor. Bizi kurtar Nuşa. Neva bize burada bakmıyor. Lütfen bizi al. Neva bebeklerini senden şikayet ediyor anneciğim. Bakın burada bir bebek çadırımız var. Baby çadır. Size şöyle uzaktan göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir çadır.
Ben bunu aldım.
Tamam, ah ejder meyvesini de al. Yesin bebeklerin. İyileşirler belki.
Dad, adı.
Oturayım mı?
Kalk.
Ama sen durmadan girip çıktığın için ben seni çekemiyorum o şekilde anneciğim. Gir bir daha çıkma.
Bebekli bata aldı.
Eyvah eyvah, yine mi? Ne yapacağız şimdi?
Ne attı aldım.
Atı da mı alacaksın? Ya at burada uslu uslu duruyor işte, hasta falan değil.
Biraz hasta.
Hiç hasta değil.
Biraz hasta.
Ne oluyorsa bu hayvanlar senin yanına gelince hasta oluyor. Aha. Sana yer kalmadı içeride.
Hı, onu kapatacak, içeri girecek. Kızım sen niye çıktın?
Ben bebekleri mama yapıyorum.
Ha, bebeklere mama yapıyorsun. Tamam anladım.
Bebekleri bunu yapıyorum.
Kız o hamur. Hayır, o çadırın içinde olmaz Neva. Dağılır. Hem bebeklerin hamur yutarsa daha kötü olurlar anneciğim.
Bunlar.
Hı hı, olmaz o. Yasak.
Bunu yapıyorum.
Şimdi ne arıyorsun?
Bunu ayır.
Yani her şey ona mı bağlı? Hayır hayır şimdi değil. Hamuru bırak. Hamuru bir dahaki videomuzda. Bak burada zaten diğer hamurların da var.
Da bunu.
Açarız oynarız.
Dergi yaptı.
Doğum günü yapacağız. Evet.
Barbie dergi yap.
Evet, Barbie'ye doğum günü yapacağız. Bu past hamurlardan pasta yapacağız arkadaşlar.
Dergi baktık.
Barbie'ye doğum günü yapacağız. Hazırlık.
Dergi bırak.
Gözlerini kapatacak. Sonra nasıl üfleyecek pastaya?
Bunu yaptık.
Göster bak. Üf yapacak değil mi?
Bunu yaptık.
Evet, ondan mum yapacağız, doğru. Biz böyle hamurdan pasta yapıyoruz arkadaşlar. Üzerine de bunu mum diye dikiyoruz. Sonra Barbie'ler üf yapıyor, üflüyor değil mi? Üfle bakalım.
Yapıyor. Yapıyor.
Ay! Ama onu hamur videomuzda yaparız, olur mu? Şimdi bunlar kapalı, açmayalım. Tamam mı güzelim?
Bu bu da yaptık.
Evet, baba da gelecek, hep beraber yapacağız.
Bu bunu yaptık.
Tamam, yarın sabah onu yaparız.
Bunu yapıyor.
Çekeriz arkadaşlarına. Hadi sen şu çadırdaki bebeklerine bak bakalım. Ne oldu bunlar? Öldü mü kaldı mı ya? Hiç sesleri çıkmıyor. <laughs> Nuşa Nuşa biz çok hastayız. Neva bize bakmıyor.
Bakacağım.
Neva bebeklerine bakmıyor musun?
Şimdi bakacağım.
Şimdi bakacaksın.
Bir şey kaşıda.
Hayır anneciğim, onunla ne alakası var? Koş, iğneyi almış mıydın?
Kardeş.
Tamam, iğneyi aldıysan o zaman git iğne yap onlara. Ben bir bakayım şunlar ne yapıyor şurada ya. Ben artık biraz bakayım şunlara ya. Ay arkadaşlar burası çok güzel. Çok sakin böyle sessiz. Oh. Tam bir çocuk evi.
Bebekler iyisi.
Ne yapsın?
Bebekler iyisi.
Bebekler uyusun.
Bebekler ne yapıyor?
İğne yapacaksın. He, tamam o zaman. Sen iğnelerini hazırla. Onlar uyusun. Biz de arkadaşlarımıza veda edelim, olur mu?
Denize.
Tamam, çekeceğim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bize destek olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Nene arkadaş, nene arkadaş,